Selam, ben geldim. Bugün sizlerle cildi temizleyen bir maske yapmak istedim. Şimdi neden hep e, gerginleştiriyoruz, hani kırışıklıkları açıyoruz, vitamin veriyoruz ama e, cildin temizlenmesi gerekiyor. Bu da çok önemli. Temizlenmemiş bir cilde ne yaparsanız yapın fayda göremezsiniz. Şimdi hem cildiniz sıkılaşacak hem de cildiniz temizlenecek hem de nem olacak. Bu çok önemli bir maskedir, tamam mı? E, iki malzemeyle yapacağız. Çok e, malzemeler de kolay. Beyaz kil kullanacağız, tamam mı? Ve bir tane de salatalık. Bu iki malzemeyle cildimizi tertemiz yapacağız. Nem verecek, parlaklık verecek, cildi temizleyecek, yumuşacık, yumuşacık yapacak yani. Lütfen e, bu maskeye zaman ayırın. Ben şimdi hem yine yapayım hem de anlatayım. Şu salatalığın kafalarını şöyle alırım ben her zaman. Şu başlarını alın. Hı. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Ay yapamadım, pardon. Şurada rendeleyeyim. Kabuklarıyla rendeleyeceğiz, tamam mı? Emin olun kabuğunda daha çok fayda var. Bir salatalığı böyle küçük küçük de yeter. Tamamdır. Şimdi suyunu almamız gerekiyor. Şöyle hazırladım. Süzgeç yardımıyla da alabilirsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Bazen elimle alıyorum, bazen süzüyorum. Hemen akmaya başladı zaten. Evet. Şöyle de akıtalım mı? Evet, hiç kalmasın. Hı. Şimdi şu salatalığın suyu akmaya başladı, görüyorsunuz. iki yemek kaşığı yetecek bize.
Ne güzel rengi değil mi? Size söylüyorum, bu salatalık suyuyla yüzünüzü yıkayın. Çok faydalı. Hatta bundan saf tonik yapmıştım size. Bununla da herkesin evinde salatalık vardır. Suyu çok faydalı. Bu posasıyla göz altlarınıza koyun, göz altlarınızı dinlendirin. Gidip kremlere para vermeyin. Lütfen, çok üzülüyorum. Ve faydasını da göremiyorsunuz. Zaten görseydiniz bu kadar bana soru gelmezdi. Hiçbir işe yaramıyor diyorsunuz aldığım kremler. Çok da üzülüyorum açıkçası. Şimdi şöyle yapayım size. Bakın. Böyle bir tatlı kaşığı bununla iki yemek kaşığına tekabül ediyor, tamam mı? Şimdi çok da basit zaten. Bir salatalığı rendeliyoruz, suyunu çıkartıyoruz. Kilimizi ekleyeceğiz. Beyaz kil kullanıyoruz, tamam mı? Şimdi kili kontrollü koymanızı istiyorum, tamam mı? Lütfen böyle haldır huldur dökmeyin. Ben çünkü bunu nereden biliyorum biliyor musunuz? Benim kız arkadaşlarım yani o kadar heyecanlılar ki hemen koyarlar. Bir de lütfen e, metal kaşık kullanmayın. Kili koyarken kontrollü koyun, macun kıvamına gelecek. Yani sulu olmayacak. Bir tatlı kaşığı yetecek, tamam mı? Şöyle kili dağıtın içinde. Çok az daha alıyorum ben. Hı, tamam. Ben bugün bu maskemi yapmayacağım. Çünkü ben bugün başka bir maske yaptım kendime. O da başka bir e, sayfamda, yayında. Ama zaten benim e, bu maskeye ihtiyacım yok. Bak siz, sizin de bilginiz olsun. Çünkü cildinizi iyi temizliyorsanız maskeye buna ihtiyacınız yok. Ama cildinizi temizlediğini zannediyorsanız bakar mısın şunun güzelliğine? Ya olay olay. Yani yaptığınızda o kadar hissedeceksiniz ki farkı. Bakın yapmadığım halde bile yine ekliyorum. Tam kıvam oluşturmaya çalışıyorum. Ben çok ayrıntıcı bir kadın olduğum için. Şu beyaz kilimi kaldırayım. Bunu, bu beyaz kili de aktardan da temin edebilirsiniz. Çok da uygun fiyatlı. Yani dört beş liraya alabilirsiniz. Zannetmeyin yüksek fiyatlarda. Killerin fiyatları ucuzdur. Bakın kıvam şu şekilde.
Yani löp löp dokulu, şey, dökülecek, dokulacak. <laughs> Ah, pardon. Löp löp olacak, tamam mı? Yani böyle akışkanlığı olmayacak. Yüzünüzde bu kuruyacak, tamam mı? Salatalığı rendeledik. iki yemek kaşığı salatalık suyu. Hani daha fazla da olabilir. O önemli değil. Yani bir tane salatalığı rendelediniz mi suyunu alın. O önemli değil. Ona göre kiliniz biraz fazla kullanılmış olacak. Sadece kontrollü koyun. Kıvam şu hale gelecek, tamam mı? Kıvam bu olacak. Akışkanlığı bu olacak. Sıvı olmasın. Lapa. Bakın lapa gibi oldu. Ben birazcık daha koysaydım daha da lapa olurdu. Zaten bu cildinizi çekecek. Şöyle ben de hemen şöyle sürmek istiyorum. Ben solak olduğum için hep her şeyi sağ elime yaparım. Mis gibi de kokuyor, biliyor musunuz? İnanılmaz nem veriyor, inanılmaz temizliyor, parlaklık veriyor, yumuşatıyor. Ama bu maskenin özelliği cildi temizlemek adına yapılan bir maske. Şimdi bana <laughs> yazılar geliyor, yorumlar. Ya Masal, o kadar çok maske var, hangisini ne zaman yapalım? Şimdi haklısınız. Cildinize göre ben diyorum ya, kendiniz ayarlayacaksınız cildinizi. Ben size toniğinden, gece kreminden, gece maskesinden, leke maskesi atıyorum, e, sivilce, her şeyin tarifini vermeye çalışıyorum. Her gün yeni bir tarifle geliyorum ve siz cildinizi artık yavaş yavaş anlamaya başlamışsınızdır. Ona göre, ama bu cilt temizliği için kesinlikle bunu yapmanız lazım. Bana diyeceksiniz ki her şeyi kesinlikle yapmanız gerekiyor. Evet. Yani cilt bazen bazı maskelere doyuyor. Bak bunu unutmayın. Mesela devamlı yumurta yapmayın. Mayayı devamlı yapmayın. Belli bir zamandan sonra ciddi e, tahrişe neden olur cildiniz. Anlatabiliyor muyum? Her maskeyi ben bunu beğendim, ben hep bunu yapacağım, cildime iyi geldi. Okey, iyi geldi. Zaten ben de iyi geleceği için veriyorum size. Onda aynı fikirdeyiz. Ama şimdi temizlik için bunu, bunu yapmanız gerekiyor. Ben ne diyorum? Kil bütün gözeneklerin içindeki birikmiş pisliği, tozu hepsini alıyor. Böyle temizlediğiniz zaman zaten siyah noktanız da olmuyor. Tamam mı? Temiz cilde yaptığınız her şeyde sonuç alırsınız. O yüzden salatalıkla beyaz kili karıştırıyorsunuz ve tertemiz cildinize sürüyorsunuz. Sürdüm. Kıvamı biraz daha koyu yapabilirsiniz. Zaten o kadar böyle yumuşak ve akışkan gidiyor ki şu anda. Normalde kil maskelerinde birazcık daha böyle katımsı olur. Bu inanılmaz da nem veriyor salatalıktan da ötürü. Anlatabildim mi? Bak yumuşacık kayıyor, farkında mısınız? Ben cidden de elime de sürüyorum. Yani sonuçta ellerimi de çok seviyorum ben.
Kalırsa da ellerinize, dirseklerinize, dekolte bölgenize sürün. Şimdi ben bunu cildime yapmayacağım için bunu da ellerime kullanıyorum. Kalan bütün maskelerinizi bana soruyorsunuz canlı yayınlarda. Ellerine ne sürüyorsun? Kalan maskelerin hepsini ben elime sürerim. Görüyor musunuz? Süreceğim ve bekleteceğim. yirmi dakika bekletin. Tamam mı? Eğer cildiniz çok, e, bu normalde kuru, kuru ciltler için birebir bir maskedir. Ama bunu yağlı ciltler de yapabilir. Neme doyduruyoruz. Zaten temizlik amaçlı bir maskedir bu. Yani bu maskeden e, az önce de söyledim. Bakın nem verecek, parlaklık verecek, cildinizi inanılmaz temizleyecek ve e, yumuşacık yapacak. Tamam mı? Bu maskenin özelliği böyle. Bu kadar. Bunu cildinizin e, anlarsınız. Hani temizliğe ihtiyacı olduğunu anladığınız zaman kesinlikle bunu yapın. Yani on beş günde bir yapabilirsiniz. on günde bir yapabilirsiniz bunu. Bu sizin temizlik maskeniz olacak. Tamam mı? Temizliyor ve nem veriyor. Zaten kuru ciltler çok memnun kalacaksınız bu maskeden. Anlayacaksınız. Sürerken bile zaten farkına varacaksınız. Kalanını da ellerinize, dirseklerinize, yani sürün vücudunuzda nerenize isterseniz. Bunun yararı var, zararı yok. Verdiğim maskelerin zaten zararı yok. Oldu ki reaksiyon gösterdi, hemen ılık suyla yıkıyorsunuz. Bu maskeyi de e, önce ılık suyla sonra soğuk suyla yıkayın. Cildinizin gerginliğine bakarsınız. Nem bas maskesi olduğu için kreme ihtiyaç duymayacağınızı umut ediyorum. Olursa da hafif bir nemlendirici uygulayın. Ya da yine bir tane daha salatalığı rendeleyin, suyunu çıkartın. Yine salatalık suyu da sürebilirsiniz. O sizin cildinize kalmış artık. Kendi de kararınıza kalmış bir şey. Bu kadar maskemiz. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Beğendiyseniz bir de beğen butonuna tıklarsanız, zile de basarsanız mes- e, mesajlarım diyorum, videolarımdan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bomba, her gün değişik videom gelecek. Her gün şaşırtacağım sizi, tamam mı? İstediğiniz benden maske tarifleri de olursa memnuniyetle yazın. Zaten yirmi dört saatte size dönüş yapıyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.